Merhaba değerli Bilyoner izleyicileri. Banko Futbol hafta içi Avrupa Kupaları yeni bölümüyle karşınızda. Sevgili Orhan Uluca ile birlikte hızlı bir geçen hafta sonuna gidelim. Yine muhteşem Bayern Münih dört buçuk altı ile başlayalım. Orhan, yani <laughs> artık mesajı bizi izleyenler alıyor zaten. Yani sen onu söylediğinde bil ki insanlar kaybetmiyor.
üç yıl.
Bilakis kazanıyor hatta. Yine çok komik.
Ya şaka yaptım.
İlk yarıdan nasıl? Ya ilk yarıdan diyorum ya, Orhan'dan mesaj gelir mi acaba <laughs> falan diye.
Hani şey dedim ya, hani burada espri yaptık ya yirmi iki gol atar diye. yirmi ikiye doğru gidiyordu. Yani hiçbir şey demiyorum.
Ya ne zaman Bayern kazanır ve dört buçuk alt dese ilk yarıdan bitiyor ya umutlar.
Mesela bir kere şey olmuştu, hatırlıyor musun bilmiyorum. Bayern kazanır ve dört buçuk alt dedim. Maç bir sıfır iki sıfır ilk yarıda şey kırk beşte dört bir oldu. Yani dört öyle de bitti.
Öyle de bitti.
<laughs> Son kırk beş dakika gol olmadı. Yani sadece beni yatırıp bıraktılar. Bayern Münih arkadaşlar, o şakaya gelmez.
Arkadaşlar maçlar o kadar fazla ki ve takımlar da sürekli yani bir gün arayla iki gün arayla maç yapıyor.
O yüzden
Bu da ya takımların performansı kadar bizim performansımızı da etkiliyor. Orada yorumlarınızı okuyorum. Haklı olduğunuz konular var ama
ya ben benden dolayı olabilir. Ee, ben hak kabul ediyorum onların hepsini. O yüzden
ama yok canım, genel zaten çok sürprizli bir haftaydı bu hafta.
başlayalım.
Takımlar da bayağı şey yaptı.
Hı hı.
Orhan, şimdi ben çok güzel oranlar gördüm bu hafta içi programında. Dolayısıyla net tahminlerim olacak benim. Bugünün Şampiyonlar Ligi maçlarıyla başlayalım.
Hızlı bir şekilde.
Manchester City Leipzig.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bana göre Manchester City tabii ki turun. Bana göre değil zaten, oranı bile bir on sekiz falan şimdi bakıyorum.
Tabii.
Favorisi. Ama Leipzig sürpriz yapabilir mi? Kesinlikle yapabilir. Hele ki geçen haftanın ilk ikinci yarısı gibi oynarsa hiç şans yok. Ama ben burada kritik bir şey söyleyeceğim. Leipzig'in gol atacağına inanıyorum. Bu da nedir?
Evet.
Karşılıklı gol var. Nereden bakarsan bak bir yetmiş. Zaten bunu şey yaptım.
Çok iyiymiş ya, bir yetmiş bir.
İkincisi tabii var mı şeylere bakmadım. Hiç Bilyoner'in o detaylı şeylerine bakmadım.
Sen söyle ben bulayım.
Şampiyonlar Ligi'nde hani kim gol atar olayı varsa tabii ki çok düşüktür.
Ha yok, onlar henüz yok.
Çok düşüktür ama Haaland bence, bir baktım abi Şampiyonlar Ligi'nde on bir iç saha maçında Haaland on yedi gol atmış. Her kırk dokuz dakikaya bir gol düşüyor bu abi. Haaland gol atar. Sürpriz Leipzig yapabilir ama toplamda da tabii bir kırk ikiden üst diyorum. Ben bugün Haaland'ın gol atacağına inanıyorum. Biraz da şeyden kaynaklı. Leipzig'in oyun stili de ona uygun. Hele ki mesela bir şekilde City öne geçtiğinde mecburen artık üzerine gelmek zorunda olan Leipzig'e karşı olabilir. Ama Leipzig'de gol atacak inancım o. Karşılıklı gol var.
Valla ben de oranı nasıl yükseltirim diye baktım. İlk yarıdan City diyorum. bir elli sekiz yapıyor. Yani bir sıfırla içeri gidebilirler. İkinci yarı dediğin gibi daha açık bir futbol olabilir. Ben ilk yarıda Manchester City galibiyeti bir elli sekizde kuponuma da aldım bunu.
Bugünün diğer maçı Porto Inter. Yani oranlara bakınca zaten çok denk ve zor olduğunu görüyoruz.
Sen ne düşünüyorsun? Boş ver.
Ben ilk maçı anlattım. Inter bir sıfır kazandı ama Porto on kişi kaldıktan sonra baskıyı da artırarak bence haklı bir galibiyet aldılar. Ama Porto'nun ikinci yarıda Orhan dört tane beş tane net kontra atakla pozisyonu var.
Ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Ben Porto kazanır diyorum bu maçı.
Ben de Porto kazanır diyorum.
iki otuz yedi.
Ben de Porto kazanır. Yani bu sürprizim benim ama Porto kazanır diyorum. Zaten böyle bir kupon yaptım. Yani bu
Yani bu maç kuvvetle muhtemel uzamaya da gidebilir. Böyle tek farklı bir Porto galibiyeti.
şöyle tabii ki tabii ki tek fark uzatmaya turu da Inter de geçebilir. Onu demiyorum ama şundan söylüyorum bunu bir de. Seninle beraber anlattık zaten Porto Benfica maçını.
Benfica.
İç sahada çok kuvvetli, çok şey. Tabii ki burada bir kontra silah, oyun avantajı Inter'de, rahatlık, tuzak kurma Inter'de, o her şey olabilir. Oldukça dar bir şey, küçük bir ihtimal olmakla beraber Porto'nun bu maçı kazanacağı inancı var bende. İç saha gücüyle beraber, ön alan presini çok şiddetli yapmasıyla beraber diyelim. Ve
Yani bu orandan bu riske girilir. Ben bunu da aldım kuponuma. Evet. Şimdi Salı gününün Şampiyonlar Ligi'ni bitirdik. Çarşamba gününün Şampiyonlar Ligi maçlarıyla devam edelim. Sevgili Orhan, Napoli Frankfurt.
ben burada bir şey söyleyeceğim. Ee, garip bir maç olabilir bu. Çok garip bir maç. Frankfurt tura oynayacaktır bu arada. Yani ihtimal çok düşük olmakla beraber. Napoli nasıl evinde çok formlu olduğunu hep en az üç gol atıyor zaten. O yüzden Napoli Frankfurt bir elli üç üst bence çok güzel geliyor bana.
Üst mü diyorsun?
Dağıl yani alacaklar risk.
Ben de yani Napoli'nin kazanacağını düşünüyorum da oranı nasıl yükseltirim? bir otuzluk bir şey var. Napoli şu an Napoli ile Benfica acayip formdalar.
Ben hiç ona girmem bak. Hiç ona girmem. Abi o çok bak bir otuzluk şey bana çok risk geliyor. Çünkü beraberlik de Napoli yetiyor. Hatta bir fark yani hiç şey yapmaz yani.
Yetiyor tabii canım, doğru söylüyorsun.
Bir de attı Frankfurt bir gol. Bayağı bir yani zaten alt bitecekse maç Frankfurt'un lehine gelişir olaylar.
Valla ben ne diyeceğim biliyor musun Orhan? Ben Napoli Frankfurt'a handikap yapar diyorum. bir doksan dokuz. Çünkü yani iş, iştahlılar tabii.
Tabii iş işten geçtikten sonra iyice risk alabilirler.
O yüzden mesela bir doksan dokuzdan handikap derim.
Ben değişik bir maç olacağını söylüyorum. Frankfurt ya tabii ki Napoli favori şey ama öyle bir şey ki Nap- Napoli handikap yapsa da şaşırmam. Frankfurt iki sıfır maçı bitirse de şaşırmam.
Olabilir bunda ama Napoli atar bence.
Ya ihtimal az ama toplamda üst olacağını düşünüyorum. Tamam.
Real Madrid Liverpool. Çok düşündüm alayım mı diye de. Ne olarak alacaktım biliyor musun? iki olarak tabii.
Liverpool kazanır. Tabii Liverpool kazanır. Ama yine turu Real Madrid geçer olabilir.
E turu geçer bir şekilde.
O ayrı bir konu.
Bak oyun bir yerlerde böyle Liverpool'un iki sıfırlık galibiyetine falan gelebilir. Real Madrid sever böyle şeyleri. Chelsea'yi nasıl elediğini hatırla geçtiğimiz sezon.
Evet.
Yani böyle iki sıfır, üçü denerken Liverpool yüklenirken bir tane yiyebilirler. Ben totalinde bu maçın bir kere gollü geçeceğini söyleyebilirim. Ama yani iki kırk yediden Liverpool galibiyeti, turu Real Madrid'in geçtiği bir maç bekliyorum.
Tamam.
Başakşehir Gent.
Evet, şimdi Konferans Ligi'nde yarın bir maç var. Saat yirmide Başakşehir Gent maçı. Yine oranları beni çok cezbetti. İlk maçtaki yoğun yağmur ve saha şartlarını bir kenara bırakalım. Başakşehir'in Beşiktaş maçındaki görüntüsü de çok iyi değildi. Bir de kırmızı karttan sonra ipler tamamen Beşiktaş'ın eline geçti. Ben Başakşehir kazanır diyorum Orhan.
Ben diyemiyorum onu ya.
Diyemiyor musun?
Diyemiyorum onu. Ben burada şunu diyorum onun aksine. İkinci yarı daha çok gol olur bir. iki buçuk bir doksan sekiz denenir diyorum burada.
Dengeli bir maç bekliyorsun ilk yarı değil mi?
Ben Gent yense şaşırmam. Gent'in kaçırdığı goller çok. İlk yarı, ilk maçta da çok. İlk maça bakaraktan da konuşuyorum yani.
Ben alacağım bu riski ya. Ben Başakşehir'e güvendim.
Alınabilir tabii ki.
bir doksan ikiden bunu da kupona koydum.
Tabii ki.
Evet, devam edelim. Çarşamba gününü böylece bitirmiş olduk. Şimdi gelelim Perşembe'ye. Asıl dananın kuyruğunun kopacağı maçlar burada.
Evet, şimdi ben ya nasıl Fenerbahçe'nin iç saha galibiyeti iki sıfır iki olur ya?
Fenerbahçe ile başlayalım.
Aldım kuponu tabii ki.
Ben de aldım.
Ya böyle bir şey. Ya tamam. Ya Sevilla'yı Fenerbahçe ilk yarıda iki sıfır üç sıfır yenebilirdi.
Kesinlikle.
Yani çok enteresan. Fenerbahçe galibiyeti diyorum ama turu geçmesine yeter mi? iki bir mi biter? bir sıfır mı biter? üç iki mi biter? Yoksa iki sıfır bence Fenerbahçe turu ilk on beşte katacağı bir gole bağlı.
Ben şansların yarı yarıya olduğunu düşünüyorum.
Tabii hala yüzde elli elli. Bu skorun ne kadar Fenerbahçe için dezavantaj olduğunu biliyorum. Eski sistem olsa daha kötü. Eski sistem olsa Sevilla bir tane attı mı Fenerbahçe'nin dört tane atması gerekecek.
Tabii. Tabii.
Eski sistemde. Şimdi he, öyle veya böyle iki farkı buldun mu tamam. Yani
Şimdi eski sistem olsa ilk maçı daha çok yanardık değil mi? Bir tane niye atamadın diye.
tabii ki canım, tabii ki bir sıfır bile iyi derdik yani. Eski sistem olsa Sevilla'nın şu gün bir gol atması Kadıköy'de Fenerbahçe'nin tur için dört gole ihtiyacı olacak. Bir de bu insana moral, motivasyonsuzluk verdiği için yapamıyorsun da.
Tabii. Doğru.
Hep bu böyledir yani. iki sıfır böyle iç saha takımı tamam mı? iki sıfır geridedir. Bak en şık senaryo, en, en fazla senaryo budur. Maçtan kopmuştur. Yenme ihtimali kalmamıştır. Moraller bozukmuştur. Daha güçlüdür ama yenemez. Maç iki bir bir oluyor arkadaş. Seyirci de arkanda. Hemen üç iki. Hemen üç iki yani. iki sıfır ile iki bir farkı çok büyüktür derim hep. Şimdi gelelim Fenerbahçe kazanır. Ee, umarım Arda Güler oynar. Bakın İrfan Can'la ilgili de bir şey söyleyeyim. Çok şey yapıyor, eleştiriyorum falan. Bazıları anlayamamış. Çok izlenildiği için söylüyorum yani. Ee, beş yüz bin üzerinde bir izlenme ve bir sürü insan soruyor. İrfan Can'ın merkezde tipolojisi doğru değil derken bunu ısrarla söylüyorum. Şu Sevilla maçı öncesi.
En çok da İrfan Can'ın yeteneğini seven benim yani. Şutlarını, frikiklerini, ara paslarını, yeteneğine inanan biriyim.
Tabii.
Ama ceza sahasının dışarısında kalan oyunundan bahsediyorum ben İrfan Can'ın. Crespo ve Arao da öyle. Ama mesela İrfan Can'ın yanına Mihail Zayt'ı koyarsan İrfan Can coşabilir. Bak şu Sevilla maçını tek başına iç sahada götürebilir. Veya e, yeteneği çok üst düzey. Kenarda da oynasa merkezde oynaması da. Araları, geçişleri hızlandırabilir. Ama Arao kalıyor geride. Crespo girmiyor. Sadece kenarlara deplase oluyor. İçeriye girmiyor. Ya da çok az giriyor. İrfan da girmeyince hücumda ciddi sıkıntı yaratıyor. Bundan bahsediyorum tamamen. O yüzden yani bir daha söylüyorum yani şu en çok da İrfan'ı öven benim. Yetenek açısından söylüyorum. Ama bu temposuzluğu, dinamizm etkisi, içeriye girmemesi, o golleri aramaması, dolaşımı farklı. O yüzden yanındaki oyuncularla doğru tipoloji veya değil onu söylüyoruz hep. Deyip açıklayıp devam edelim.
Ben yani Fenerbahçe'nin oyunun herhangi bir yerinde konsantrasyonunu yitirmemesi gerektiğini söyleyeyim. Çünkü yani Sevilla her ne kadar deplasmanlarda özellikle çok kötü bir grafiğe sahip olsa da e gördün işte çok kötü oynarken bile bu takım bir şekilde gol atıyor. Dolayısıyla yemeden sakin, sabırlı, bir sıfırı bulduğunda da ikiyi atabileceğini hep biliyoruz zaten.
Ya diyelim ki bak en çok Fenerbahçe'ye öğretilmesi gereken şu bu maç öncesi. bir sıfır geriye mi düştün? Ya ilk yarı sonuna kadar bir bir yakala, ikinci yarı üç bir yine geçer geçersin.
Yine gelebilir. Aynen öyle.
Devam edelim.
Evet, bu oranlarla ben de bir diyorum. iki sıfır iki. Feyenoord, Şahtar.
Bu benim bir otuz birmiş ama. Feyenoord'un kazanacağına inandığım maçlardan birisi. Feyenoord'un e, hem ligde iyi, iç sahada daha doğrusu, iç saha performansı hem de Avrupa kültürüne son dönemde ulaştı. Geçen sene Konferans Ligi'nde final oynaması vesaire. E, kaliteli bir takım. Shakhtar tabii ki ligde de çok iyi gidiyorlar.
Ligde de çok iyi gidiyorlar.
O yüzden ben Feyenoord kazanır deyip geçiyorum bunu.
Ben e, Şahtar'ın da gol atacağını düşünüyorum. Benim tercihim bu maçla alakalı gol var. Feyenoord'un bir otuz bir ama bence düşük ya. Yani Şahtar abi bu. Rennes'i elemiş takım. Freiburg Juventus.
Ben Alman
Golü attılar, geri aldılar, iptal oldu vesaire falan. Juventus yine istediğini aldı.
Alman arkadaşlarım, Alman arkadaşlarım hepsi Juventus geçti, geçti, geçti. Arkadaşlar öyle kolay değil o işler. Juventus geçer tabii, favorisi. Ama iç sahada Freiburg. iki üç gol arası biteceğini söylüyorum ben.
Vallahi Orhan şunu söyleyeyim. Ben şimdi Juventus Sampdoria maçını izledim hafta sonunda. Düşün kendi evinde ligin en kötü takımıyla oynuyor Juventus. Sampdoria gol atamıyor vesaire. Dedim ki yani Juventus'ta da o kadar defo var ki bu Sampdoria gelir Juventus'a gol atarsa şaşırmayın. Doruk'la konuşuyorduk, <laughs> sevgili Doruk Keskin'le. İlk yarı iki tane attı Sampdoria, iki sıfır geriye düştükten sonra. Yani Juventus'ta ciddi anlamda bir o savunmadaki şey bozuldu.
O zaman iki nokta sıfır iki bir üste gidelim mi?
Vallahi ben gidelim diyorum. Ben Juventus'un gol, ya Freiburg'un bir kere gol atacağını kesin inanıyorum.
Tabii canım, bir kere bir Freiburg'a bir duran toptan yaz yani. Bir Grifo ortalasın, bir gol gelsin.
O yüzden yani Hiç iyi sinyaller vermiyor Juventus. Ben Freiburg turu geçerse de şaşırmam. Onu da söyleyeyim. Yani ben bu maçta denersem niye olmasın ki? Mesela iki sıfır iki hakikaten çok iyi ya üst oranı.
Ya işte iç sahada da çok alt maç oynadığı için Freiburg ama denenebilir yani. Çünkü e, te, şey final olacak bu maç yani demek istediğim. bir sıfır Juventus'una geçse durmaz ki Freiburg.
Tabii.
Ancak Freiburg öne geçtiğinde savunmasıyla böyle. O yüzden iki üç gol arası diyorum ben ama bakalım bir.
Real Betis, Manchester United.
Ne diyorsun?
Valla bayağı zor maç gibi görünüyor ama şöyle zor maç tahmini anlamında. United zaten bence turu geçti.
Ya çok bence Betis, bak Betis de gol atar, United de gol atar.
Bence Betis bu maçı alır.
Bu kadar.
Orhan üç sıfır sekiz veriyor evinde Betis'e. Şimdi bir sıfır Betis kazansa ne olacak? Ya da bir farklı diyelim. United tamam diyecek yani ben razıyım. İlk golü de mesela iki bir kaybetti United.
Nasıl?
Zorlamaz daha, anladın mı? dört bir ya ilk maç.
Hı.
Tamam biz turu geçtik zaten deyip öyle bitirebilir. Rotasyon da yapabilir. Ligde zaten çok büyük yer aldılar. Yani Southampton'da golsüz berabere kalarak. Ben denerim yani biri. Kupon almadım ama neden olmasın? Arsenal Sporting.
Hı.
İlk maç yine çok yüksek oranı vardı. iki sıfır ikilerdeydi üst oranı. Hatırla, burada yaptık yorumumuzu.
Şimdi bir kırk sekiz gene iyi bence.
Şimdi bir kırk sekiz, evet.
Yine iyi. Yine oynanır.
Yani
Kaza iki, bir ve iki buçuk üst oynanır.
bir yirmi o, bir kırk sekiz o, bir yetmişlere getirirsin öyle oranı.
Hayır yani ikisini aynen öyle yani e, şöyle bir baktığında e, bir ve iki buçuk üst bir yetmiş üç yeter.
Ben bu maçta ilk yarıda iki gol olacağını düşünüyorum. iki yirmi bir oranı.
Oo.
Ferencvaros, Bayer Leverkusen.
Bayer Leverkusen'ı bak son dönemde izliyorum. Seviyorum da Xabi Alonso'yu da. Burada da kazanacak ya Bayer Leverkusen.
Öyle mi diyorsun?
Burada da kazanacak. Ya Frimpong, Diaby ve Wirtz ya burada da kazanacak. Bir kere ritmi de aldı.
Ben de iki buçuk gol üstü diyorum. Yani çok güzel bir elli yedi oranı. Ben gayet uygun bir maç olduğunu düşünüyorum.
Ama geçen geçen hafta kötüydüm de iyi bildiğim maçlardan birisi bu. bir ve üç buçuk alt dedim yani. iki buçuk alt ve şey olmayacak.
Demiştin, evet.
Tam tahmin ettiğim gibi giden <laughs> bir iki maçtan bir tanesi çok kötüydü. <laughs> Diğerleri.
Real Sociedad Roma. İlk maçı anlattım ben. Yani Sociedad dedim ya, yani bu maçı nasıl bitireceğiz diye. Hakikaten böyle kabuslar görerek bitti maç.
Peki bu maçta farklı bir şey olmaz mı son final olması açısından?
Bir olur. Real Sociedad kazanır. Roma'yı hafta içi, hafta sonu anlattım Roma Sassuolo maçını. Berardi ve arkadaşları Milan'a yaptıkları tarifinin aynısını yaptılar.
Kabus gibi kontralarla Orhan ilk yarıda delik deşik ettiler Roma'yı, öyle söyleyeyim sana.
Gördüm. Sen anlattın maçı.
Ben yani
Mesela iki dakikada iki gol geldi hemen. Değil mi?
tabii tabii Llorente.
Ama o ikinci gol mesela Llorente'nin golünde, ikinci golde bir savunma ancak bu kadar ikram eder bana göre. Ya Berardi pozisyon dışında <laughs> oradan gelip o topu alması böyle uyuyan bir savunma.
Llorente iki yani iki gol vuruşunu da çok kötü yaptı bu arada. Ama o kadar boş ve rahat ki Orhan. Yani kötü vurmasına rağmen gol oldu.
Oraya gelmesi, ya izleyin lütfen ikinci golü yani. Neyse diyorum.
Ya üçlü savunmada hocadan yani ne yapacağını şaşırmış. Şimdi Ibanez sol stoperi sağ stoperi oynattı. Oyuncuyu kovalamıyor. Llorente bomboş. İki gol de öyle geldi.
Abi o oyuncu değil abi.
Kumbulla gitti adama tekme attı.
O ceza sahası içerisinde top çıkmaması gerekir ya artık. Ya o pozisyon bitti yani.
Yürüye yürüye tabii canım.
Yani Berardi'nin tekrardan gelip aldığı zaman baksana böyle bir şey olur mu?
Üç şans var yani aynı şeyde.
Bu ciddi bir sorun yani şey ki savunmasıyla güçlü bir takım.
Şimdi Sociedad'ı da çok beğenmemekle birlikte ben evinde mesela Sociedad'ın bir sıfırı bulacağını düşünüyorum. Ben maçı bir bitirdim. bir doksanlık oranıyla.
Tamam.
Tura yeter mi bilmiyorum.
Ben de sana tamam. Ben de sana o zaman başka bir iki diyeyim.
Sen Gilloise Union Berlin.
Union Berlin bak deplasmanda kazanacak diyorum.
iki diyorsun.
Evet. Ya kusura bakmayın arkadaşlar mesela benim alt dediğim maç kaç kaç bitti? üç üç mü?
üç üç.
iki buçuk kere geldi üç gol attı ya. Ali, Ali Konovic anlattı. Maçı da o kadar güzel anlattı ki şeyi bıraktım. Leverkusen maçını bıraktım. Bazen spiker yemin ederim öbür tarafa götürüyor. Sevgili Ali Konovic e, güzel anlattı maçı. Çok heyecanlıydı. Ama yani Union Berlin ne yapsın? Ben bu iki takımın gruplardaki bir iki maçın da aşağı yukarı büyük bir kısmını izledim yani.
İkisi de deplasmanda kazanmış değil mi orada?
Aynen öyle. Burada da bak Union Berlin'in çok daha... Çünkü ikisi de şey takım zaten. Deplasman takımı. Ama bir oyuncudan bahsedeceğim ya.
Orhan peki sana bir sorum var.
Heh.
Şimdi ilk maçta üç üç bitti. Bu maçın iki buçuk gol üstü oranı bir yetmiş dört. Ne diyorsun?
Bu iki üç gol arası maç ya.
Öyle mi?
Evet yani e, ya da böyle bir üç üç biteceğini sanmıyorum. Ama bir tane oyuncudan bahsetmek istiyorum ya. Şu şey var. Bonif, Boniface bak yedi numarası. Bu Nijeryalı. iki bin doğumlu. yirmi iki yaşında. Arkadaş bu oyuncuyu bakacağım bir. Çok da hani çok iyi ya. Yani beğendim.
Bu maça da etki eder mi diyorsun?
Evet eder. Zaten ilk maç etki etti.
Valla ben enteresan bir şekilde oranları yüksek buldum. Gol oranlarını. Mesela iki buçuk üst bir yetmiş dört bence gayet iyi. Ya bir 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 kere kesin gelir bu maç bir bir oran. Ben öyle düşünüyorum. Hatta yani beraberlikle uzayabilir bile bu karşılaşma.
İyi bakalım.
Benim tahminlerim bu yönde.
Benim de.
Evet, devam edelim. Perşembe günü Konferans Ligi maçları da var. Djurgården Lech Poznan. Ben bu maça bir şey diyemeyeceğim.
Ya Duygan kötü bir maç çıkardı ilk yarıda. Biraz ben bakabildim. Ya bir pozisyonu, pozisyonu yok ya. O yüzden çok yüksek oranlar vardır ama çok risk alsam Lech Poznan burada da yener derim.
Yani ben uzak durun diyorum bu maçtan. Ya çok bir şey diyemeyeceğim.
Burada da yener ben.
Bratislava Basel.
Bak bir şey söyleyeceğim. Şunu diyebiliyorum sadece bu maç için. Bence turu geçen Basel olacak. Nasıl olduğunu bilmiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Yani tur geçen var ya, o da var. Yani tur kim geçer?
Vallahi iki takımın ilk maçı iki iki bitti. Basel öndeydi. Sonra yakalandı. Ben yine gollü bir maç bekliyorum burada da. iki buçuk gol üstü bir altmış üç oranı var. Hiç de fena değil. Sivasspor Fiorentina. Herhalde temsilcilerimiz için de ilk maçlar itibariyle umudumuzun en düşük olduğu maç buydu. Fiorentina form yakaladı çünkü. Ve şimdi de hafta sonu ligde de kazandılar.
Ama
Sivas'ta İstanbulspor'a yani hiçbir şey yapamadan kaybetti Orhan. Bayağı bir düşüş var takımda.
ben mesela yine de yok o düşüşün sebebi kafa burada, her şey burada. Sivasspor kaybetmez denilmez mi?
Öyle mi diyorsun?
Çünkü deplasmanda Fiorentina yüzde yüz kazanacak diye böyle bir mantık çok doğru değil bana göre. Çok düşük oranı. Ya o risk denenir en azından. bir x bile ikiye oranına yakın.
Yani Sivas galibiyeti dört otuz ama ben de yani maçı kafamda oynattığımda Fiorentina'nın ekmeğine yağ sürülmüş bir ilk maç sonucu gibi görüyorum.
Hmm. Olabilir.
Şimdi Nico Gonzalez, ne bileyim, o kadar çabuk adamları var ki Orhan. Yani Sivas biraz baskı kurmaya çalıştığında kalesinde birden fazla gol de görebilir. Yani tam böyle Fiorentina'nın isteyeceği tarza bir maç. Çünkü benzerini oynadılar biliyor musun? Cremonese Fiorentina lig maçını oynadı. Fiorentina iki sıfır yaptı, aldı maçı gitti. Ben yani bütün umudumuz Sivas'ta ki buralara gelmesinde de payım olduğunu düşünüyorum. <laughs> Anlattığım her maçta <laughs> olmayacak sonuçlara imza attılar. Umarım yapar Rıza Hoca ama zor işleri ya. Fiorentina formda çünkü. Bir de ilk maçı izlediysen bilmiyorum.
Yani ne diyorsun?
Valla ben Fiorentina kazanır diyorum.
Tamam.
bir kırk yedi düşük ama yani bir anda mesela ben de istemiyorum ama futbol mantığım Fiorentina kazanır diyor.
Tamam, ben demiyorum. İçimden demek de istemiyorum. Bir, bir x diyorum, tamam. Evet, normal. Her zaten bir kırk yedi oranı var.
Ve yani Fiorentina'nın birden fazla gol bulacağını düşünüyorum. Deplasman bir buçuk üstü yani.
O zaman iki ve iki üst, iki buçuk üst.
Sadece ona da bakalım. Onun da oranı iyi. Sen de bir taraftan Alkmaar Lazio'yu yorumla.
Tamam.
İlk maçların en büyük sürprizi belki de. Öne geçtikten sonra Lazio'nun kaybetmesi.
Ben benim için değil. Ben zaten ben zaten veremedim. Ben bildiğim için şeyi, yani Alkmaar'ın iyi durumda karşılık gol var dedim o maça.
Hı hı.
Ve e, şey burada da zor bir maç bence. Alkmaar Lazio. Tek diyebileceğim bir şey var. Hatta iyi bir şekilde diyorum yani güvenerekten biraz. iki buçuk üst bir altmış yedi.
bir altmış yedi fena değil.
Çünkü Lazio deplasmanda da oynayabilen bir takım. Oynamak zorunda olan bir takım. Skor dezavantajı var. E, Alkmaar iç sahada kesinlikle atacaktır. Ben deplasmanda bile güvendiğim bir takım. O yüzden e, şey diyorum tamamen.
Bir de hocam artık Immobile'yi falan oynatır. İlk maçta oynatmadı.
Bu maçı artık ciddiye alır diye düşünüyorum. Yani bu maçı Lazio deplasmanda kazanır ve uzatmaya götürürse hiç şaşırmam. Nice Şerif. Sen ilk maçta Nice bir şekilde kazanır dedin. Kazandılar.
Hatta gol yemez dedim. Ee, burada Nice handikaplı yener.
Ben de böyle üç sıfır falan biter diyorum bu karşılaşma.
Hı.
Villarreal Anderlecht.
Ya burada da Villarreal'e güveniyorum kesinlikle ama bir otuz bir de den girer miyim?
bir otuz bir. Yani düşük oran ama bence de bu turu Villarreal geçer.
İlk yarı Villarreal. Tabii ki canım, ilk yarı Villarreal der geçerim.
İlk yarıya bakalım. bir yetmiş beş. İlk yarı Villarreal dediğinde.
Tamam, o güzel işte bak.
Güzel. West Ham Larnaca.
Aynı durum West Ham için söyleyebilirim. İki, iki farklı yener derim. Üç farklı yener derim ama West Ham da öyle çok gol atan bir takım değil. İlk yarı West Ham der geçerim.
Yani ben de sana katılıyorum. bir on veriyor. Zaten bu bir onu nasıl yükseltebiliriz diye bakayım. Belki gol yerler ya oran. Karşılıklı gol vara bir bakayım.
Ya kana hiç girmem. West Ham, West Ham öyle bir takım değil.
He? West Ham sever böyle macera aramayı. <laughs> Karşılıklı gol var. iki sıfır sekiz.
Tabii ki canım, ben de hiç düşünmüyorum onu zaten.
Ne diyorsun ya? Ben burada bir sürpriz deneyeyim ya.
Yok.
Karşılıklı gol var. Diyelim ve maçları tamamlamış olduk. Önce üç takımımıza da başarılar dileyelim.
Tabii ki.
Ben yani iki sıfıra rağmen Fenerbahçe'nin şansının yarı yarıya olduğunu düşünüyorum. Başakşehir'den çok umutluyum. Sivas'ın işi zor. Fiorentina istim üzerinde. Umarım orada da iyi bir netice olur.
Sen elektirdin de sen Sivas e, Rıza Hoca'yı tanımıyorsun.
Kuponlarımızı getirelim mi?
Getirelim kuponları.
Kuponlar gelsin. Benim bir tane kuponum var zaten. Bu konuştuğumuz maçları bağladım.
Aa, sen Porto'yu.
City Leipzig.
Ben de ilk defa görüyorum Aykut'un kuponunu. Porto'yu almış. Başakşehir Gent'i. Ben bu maç inşallah doğrudur.
Şimdi ben kuponları aldığımda bu oranlar biraz daha yükseldi. Onu da söyleyeyim.
Yani
City ilk yarı kazanır. Porto bir.
Fenerbahçe mantıklı. Porto'yla aa, benim belki ikinci kuponum çok tutuyor bak.
Orhan iki yirmi üç iken almışım. Ben dün geceden yaptım kuponu. Şu an iki otuz yedi Porto.
Tabii Porto herkes zor bakıyor. Ben Porto'ya öyle bakmıyorum. Yani iç sahada.
Başakşehir bir doksan iki olmuş.
Tamam. Bakalım. Ben Fener Başakşehir'den çok umutlu değilim ama
Fenerbahçe aynı. Yani şu on üç buçuk katı falandı. on beş kata doğru çıktı.
tabii.
Böyle bir kuponum var. Ben hafta içinde bunu deneyeceğim.
Bakalım.
Orhan'ın kuponu gelsin. Orhan'da iki kupon var.
Baksana bir. İk, ikisi aynı zaten seninle.
Aa, doğru. Hemen hemen aynı.
Çok enteresan bak. Hiç konuşmadık birbirimizle. Yani WhatsApp'tan da yazışmadık. Ama City Leipzig, Fenerbahçe. Fenerbahçe bence iki sıfır iki kaçırılmaması gereken bir oran olarak görüyorum.
Katılıyorum.
Yani tamam kaybedebilir. Sevilla çok ciddi bu moral bozukluğu içerisinde bırakabilir her şeyi ya da risk alabilir. bir bir kendi risk alır, iki bir kaybeder ama yine de denenmesi gereken olduğunu düşünüyorum. Bazen böyle. Kaybetsen de doğru Fenerbahçe kazanır burada. Porto benim bayağı bir sürpriz dediğim ve City Leipzig'te ben Leipzig'in gol atacağına inanıyorum.
bir yetmiş yedi çok güzel.
Haaland'ın da gol atacağına inanıyorum. Bakalım.
Bir kuponun daha var galiba.
Evet, bir de şey iki buçuk üst City Leipzig, Napoli Frankfurt, Porto Inter'de e, iki üç gol, iki üç gol olabilir ama ben e, iç saha Porto yaratacağı ortamı biliyorum.
Orada belki bak orada sıkıntı olabilir.
Zaten birkaç kere şahit oldum. O yüzden onun e, Inter'in de karşılık verme ihtimali var.
Bu arada mesela Inter bir tane atayım ben öne geçeyim sonra rahat rahat oynayayım da yapabilir. Çünkü bulacak bu şansları.
Tabii ki bulacak şans, o yüzden diyorum. Ama bulsa da bu maç iki bir falan bulur.
Dönebilir de. Porto yapacak gibi.
Bakalım bir izlemek isterim bu maç aslında diyelim.
Evet, kuponlarımız da böyle. Sevgili Orhan, ağzına sağlık.
Evet, senin de Aykut'cum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Bir dahaki, evet.
Cuma'ya çok keyifli program olacağı benziyor.
Banko Futbol'un ismini Bayern Münih artı dört buçuk alt diye değiştireceğiz. Böyle giderse.
Şans yanınızda olsun. Temsilcilerimize başarılar. Cuma görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.